Evet arkadaşlar. E, yüz abone olmadık ama video attım. E, bugün mega kutu verdi. Emir hesabını açtım, bir şey çıkmadı. Tamam bekle geliyorum. Şurada bayram çıktı Cengiz hesabına. Aa, aa, dün mü ne çıkmıştı. Şimdi mega kutu açıyorum. Lan lan bir deseydim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan sekiz yazdı sandım vallahi ya. Harbi ödüm koptu sekiz yazdı diye. Keşke yazsaydı. Ama yine de bayağı var. Ya dur ama. Elmasımız mı var, bunu alacağız. Arkadaşlar ben bir Emir hesabına gideyim göstereyim durun. Tamam. Bakın arkadaşlar. Bana bir şey çıkmadı, bunu açtım. Her zaman gibi bok karakterler var. Bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bay bay kendinize bay bay. yüz abone alalım ya. Şu abonenin çıkanın neyse boş ver. Şimdi yok bir şey bir şey. Aboneden çıkanın Allah. Neyse boş ver, hadi bay bay.